Avustralya'da evrimleşen tüm hayvanların arasında biri, diğerlerinden daha ilgi çekici, daha büyüleyici ve daha eşsizdir. Dalgalı perdeli ayakları ve elektriğe duyarlı gagasıyla suyu seven, yumurtlayan memeli ornitorenk benzeri olmayan bir hayvandır. Aborijin kültüründe uzun zamandır bilge bir canlı olarak saygı duyulan ornitorenk, tuhaf görünümüyle Avrupalı bilim adamlarını o kadar şaşırttı ki onun gerçek olmadığını düşündüler. Genellikle yalnız yaşayan ornitorenklerin alaca karabataklarla beslendiği görülmüştür. Her iki hayvan da su canlılarıyla beslenir. Karabatakların ornitorenkler dalıncaya kadar onları gagaladıkları gözlemlenmiştir ki muhtemelen ornitorenkler nehir yatağının lezzetli lokmalarını avlamakta daha iyidir. Yumuşak, su geçirmez kürklerini hazırlamak için kullanılan arka ayaklarının gizli bir silahı vardır. Erkek ornitorenklerin arka ayaklarının bileklerinde ciddi saldırılara neden olabilecek zehirli bir dürtü vardır. Ancak gerçek kozları gagalarının elektrik hassasiyetidir. Ornitorenklerin elastik gagalarının gözenekleri en küçük hayvanların kas hareketlerinin verdiği elektrik darbesini algılayabilir. Gözleri, burun delikleri ve kulakları kapalıyken avlanmakta olan bir ornitorenk doğrudan avına yüzebilir. Bu suyu seven, yumurtlayan, güçlü duyulu küçük memeli Avustralya'nın en sıra dışı sakini olmalı. Güçlü yaban köpekleri, ikonik kanguruları ve koalaları, istilacı vahşi kedileri ve tuhaf ornitorenkleriyle Avustralya'nın vahşi yaşamı gerçekten büyüleyici.